Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Karabük'te kurulan geri dönüşüm tesisiyle doğada yok edilemeyen yılda yaklaşık yüz elli ton katı atık bertaraf edilerek yakıta dönüştürülecek. Karabük Belediye Başkanı Rafet Vergili ve Karabük Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Yaşar, plastik atıkların piroliz yöntemiyle bertaraf edilmesi ve geri kazanımı projesi kapsamında yapılan tesiste incelemelerde bulundu. Başkan Vergili, tesisin Karabük Belediyesi ve Karabük Üniversitesi işbirliğiyle yapıldığını belirtti. Karabük Belediye Başkanı Rafet Vergili, tesiste üretilen yakıtı iş makinelerimizde kullanacağız. Bu projenin en önemli özelliği geri dönüşüm malzemelerinin kullanılması ve yok edilmesidir. Hem doğada yok olmayan malzemeleri yok ediyor, hem de yakıta çeviriyoruz. İki işlemin birden yapılması büyük bir iş, dedi.
Bu pirolize tesisi Karabük Belediyesi Üniversite İşbirliği'yle gerçekleştirmiş olan geri dönüşüm atık malzemelerinin tekrardan e, kullanılması, yani buradan da üretilecek yakıtla bizim buradaki iş makinelerimiz çalışmasına devam edecek. Ama bunun en önemli özelliği geri dönüşüm malzemelerinin kullanılması. Geri dönüşüm malzemelerinin burada yok edilmesi. İki işlemi birden yapması tabii büyük bir iş oluyor. Burada emeği geçen arkadaşlarıma, yani gerçekten projeyi yürüten arkadaşlarımıza, çalışanlara, burayı yapan firmaya ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı olacaktır. Karabük için bir örnek olacaktır ayrıca. Yıllık ortalama katı atık bertarafı aşağı yukarı, yani şöyle söyleyeyim, günlük beş yüz kilo değil, beş yüz kilonun üzerindedir.
Biz günde beş yüz ton Günlük beş yüz kilo olarak e, aldık.
Yani beş yüz kilo olarak almış olsanız yüz elli tona yakın bir katı atık şu anda bertaraf edilmiş olacak ama bunun iki üç misline de çıkartılması ileride söz konusu. Bunların genelde plastik madde bunlar. Yani doğada yok edilemeyen malzeme oluyor. Asıl avantajı bu. Yani doğada yok edilemeyen malzemenin bertarafı söz konusu olan. Evet, teşekkür ederim.
Yapmıyorsun oradan. Tam taramıyorsun.